Kazları pişirmişem, suyuna da pilav yapmışam. Kazları pişirdik. Bulgur pilavını porsiyon olarak yapmışım bugün kazlarımı. Bütün pişirmedim. Bu bir porsiyon, yanında onun suyu ve yağıyla yapılmış bulgur pilavı. Bir kazı dörde bölerek böyle parçalara ayırarak porsiyon oluşturuyorum. Suyu ve yağıyla da bulgur pilavı pişiriyorum. Bu böyle bir porsiyonumuz sunuma hazır.
Evet, kaz pişirirken nelere dikkat etmeli kaz alan vatandaş?
En başta kaz alırken ürün kalitesine dikkat etmek lazım. Cildin yağlı, beyaz ve temiz olması gerekiyor. İyi beslenmiş, doğada dolaşarak suyla haşır neşir olmuş kazlar çok mutlu olur ve onların etleri çok kalite ve lezzetli olur. Su kenarı köylerden daha çok alıyorum. Çünkü kazlar suyla daha iyi, tüyü, cildi, eti daha kalite olur. Ham maddenin iyi olmasıyla başlar bir yemeğin kalitesi. Öylesine bunu kazlar temizlendikten sonra yıkanır, tuzlanır ve baskıya bırakılır. Daha sonra bunlar kurutularak, depolanarak saklanır. Kışa depoladığımız için sezon içerisinde bu işi sürdürülebilir yaptık. Sezon içerisinde ve sezon sonunda da gelen misafirlerimize kaz sunabiliyoruz. Bu çok geçmişte bir algı vardı. Yazın kaz eti yenilmez. Evet, yenilmez. Çünkü eskiden elektrikler yoktu. Saklama koşulları uygun değildi. Et bozulurdu. Bozulan et yenilmez. Kars'ta köylerde evlere göre kesilen kazlar tuzlanır, kurutulur, depolanır, saklanır. Fakat elektrikler olmadığı için saklama koşulları uygun değildir. Hava ısınmaya yüz tutmadan önce etin tüketilmesi lazım. Kadının oğlu askerde, ona bir kaz saklıyor ama nasıl saklıyor? Ambara unun içine sokuyor, hava almadan onu koruyabilmek ve saklayabilmek için. Bu koşullar ve şartlar çok değişti. Şu anda bütün köylerde elektrik var. Köylünün hepsinin evinde difriz var. Kesilen kazlar daha sağlıklı ve hijyen bir şekilde muhafaza ediliyor, saklanıyor. Ağustos'ta da kaz yeniyor, Temmuz'da da kaz yeniliyor. Canın ne zaman isterse. İşte geçmişten bu algıyı çok yıkamadık. 2007'den kurduğum Kars Kaz Evi'ni şu anda sokakta kaz yiyeceğiz diyen gelen il dışından gelen misafirlere sokak algısında ne deniliyor? Kaz eti şimdi bulunmaz, kaz eti yenilmez. Onun için bunu açıklama getiriyorum ki şu andaki koşullar ve şartlar çok değişti. Her evin difrizi vardır. Her yerde elektrik olduğu için saklama koşulları daha uygun ve kalite oldu.
Bir işin ticaretini yapabilmek için o işin sürdürülebilirliği ve istikrarı lazım. İşte Kars kazının sürdürülebilirliğini ben bu şehirde yarattım. Bir fikir verdim ve bir menü sundum. Var olan yiyecekti fakat bunu ne turizm tanımıştı ne de ticarete dönüşmüştü. Bunların hepsi benim kendi muhasebem. Bir kazı kaça bölürüm ki müşteriye vererek müşteriyi memnun edelim veya hesabını çıkaralım. Bunların mimarı ve muhasebecisi benim. Çünkü hiç örnek alacağım bir işletme yoktu. Örnek alacağım bir şef, bir usta yoktu. Bu yöreselin ilk mimarı, ustası ve şefi Nuran abla oldu. Kars kazı bizde bir ekonomide istihdam yarattı. Çok insanın ekmek kapısı oldu. Kars Kaz Evi'ni kurarak ben kaz yetiştiricilerine pazar kapısı oluşturdum. Şu anda yetiştirici çoğaldı, kaz sayısı çoğaldı, şehir ekonomisinde istihdam oldu. Hayvancılıktan sonra kazcılık ikinci sırayı almaya başladı. Tüyü, sakat eti, her şeyi kullanılabilir ve para eden satılan bir kanatlı.
Peki kar yemeden kesilmez deniliyor ya.
Kaz,
Kar yemesi lazım değil mi?
evet o doğrudur. Kar yemesi lazım çünkü deri yağlanmıyor. Etin yağlanması için hayvanın soğuğu görmesi lazım. Balıklarda olduğu gibi. Hayvan soğuğu gördükten sonra bir yağ salgısı üretir vücut. Kendisini koruma amaçlı. Onun için kazın soğuğu görmesi gerekiyor kesmek için. Kesilen kazlar daha sonra tuzlanır, depolanır, saklanır. Gelen misafirlerimize sunulur. Bu bizim bir porsiyon kazımız, afiyet olsun.
But.
Bu göğüs.
But.
Bu göğüs.
Göğüs.
Evet, bu göğüs. But, but, bu.
Hı. But ve göğüs bu.
Evet, but ve göğüs. Bu fırınlanmamış olanlar bunlar. But ve göğüs.
Peki kurutulmuş bir kaz siparişi veren gurbetteki bir vatandaş nasıl muhafaza etmeli, pişirirken nelere dikkat etmeli?
Kargoyla gönderiyorum.
Evet.
Havalar soğuk olduğu için şu anda kargolar müsait. Göndermede tereddütümüz yok. Hava sıcak olunca kaz eti gönderemiyorum. Çünkü et sıkıntıya giriyor. Şu anda havalar soğuk olduğu için kaz etini gönderiyorum. Türkiye'de kaz Kars'ta yenir. Kars'ta Nuran ablanın elinden. 0474 212 37 13 bu numaradan sipariş verebilirsiniz. Yeni yılınıza hindi değil kaz pişirerek girin. Kaz siparişlerinizi bekliyoruz.
Evet, nasıl muhafaza etsin? Aldı kazı kargodan.
Aldı kargodan, çözünürlüğü olduğu için hemen tenceresine koyabilir. Tuz onu koruduğundan dolayı o gün pişirmeyecekse difrizinde muhafaza ederek daha sonra da pişirebilir.
Difrizden çıkardı diyelim.
Evet, kurutulmuş ve tuzlanmış olduğu için et fermente olmuştur. Onun için eti tekrarında kullanabiliyor.
Pişirmeye başladığı zaman
Pişirmeye başladığı zaman önce yıkaması lazım.
önce yıkaması mı lazım? Ne nasıl?
Temiz yıkandıktan sonra tencereye konulur, haşlanır. Haşlama esnasında çok tuz atılmamalı. Çünkü kazlar tuzlanarak saklandığı için tuzlu olabilir. Tekrar tuz atmasıyla yenilmez hale gelebilir. Onun için tuzu kontrol ederek atılmalı. Ben bu yıl kazları biraz az tuzlattırdım özellikle. Dışarıdan gelen misafirlerimizin belli bir yaştan sonra tansiyon sorunu olduğu için az tuz koydurarak başlattım. Onun için tuzunu kontrol etmeden tuz konulmamalı. Kaz eti iyi haşlanmalı. Kemiğin böyle sıyrılması gerekiyor. Çok iyi haşlanmalı. İyi bir kazın kemiği beyazdır. Kararmamıştır çünkü sağlamdır. Sağlam bir ettir.
Ne kadar pişmesi lazım tam kıvamına gelmesi?
Kazın yaşı ve cinsine göre de ne zaman pişeceğini kontrol ederek anlayabiliyoruz. Erkek ve yaşlı kazlar daha geç pişer. Yavru birik kazlar daha erken pişer. Anaç kazlar da yaşlı olduğu için onlar da geç pişer. Ona göre kontrol ederek pişirme süresini tayin edebiliyoruz.
Pilavın öneminden bahsedelim.
Pilavın önemi de kazın yağı ve suyuyla yaptığımız için bu pilav çok özeldir. Haricen herhangi bir yağ, baharat kullanmıyoruz. Çünkü bizim mutfağımızda baharat, salça çok kullanılmamış, bizim mutfağımıza girmemiştir. Bu yağın, pilavın en büyük özelliği kazın yağı ve suyuyla yapılmasıdır. Lezzeti, aroması ve bu pilavın sağlıklı oluşu oradan kaynaklanıyor.
Özellikle tandırda altına da pilav konuluyor değil mi?
Evet.
Kazın yağı damlıyor.
Kazın yağı damlıyor. Biz de onu ocakta yapıyoruz. Kazın yağı ve suyuyla yapıyoruz.
Bu yağ kaz yağı mı?
Pişirdiğimiz, evet, bu kaz yağı. Pişirdiğim kazlardan aldığım yağ. Homojen bir yağdır. Isıyı gördüğü zaman hemen erir. Kolesterol yükseltmez kaz eti ve kaz yağı. Çünkü erime derecesi çok düşüktür. Don yağı değildir. Bir hayvansal yağda bakıyorsun etin üzerindeki yağ çok kaynamakla bile erimiyor. Ama kaz ne kadar yağlı olursa olsun ısıyı gördüğü anda kazın yağı hemen erimeye başlıyor. Bu çok sağlıklı bir yağ.
Göğüs rahatsızlıklarına, mafsal ağrılarına, romatizmal ağrılara çok iyi gelir. İlaç olarak da gönderiyoruz.
Pilava da tadını bu veriyor.
Tabii pilava tadı bu veriyor.
Kazı tüketirken nelere dikkat etmeliyiz?
Kazı tüketirken de piştikten sonra uzun süre bekletmemek kaydıyla taze pişmiş eti elimiz dokunarak yöresel usulde tüketmemiz gerekir.
Faydalarından da bahsedelim kaz etinin.
Faydaları kolesterolü yükseltmez, az tuzlu olanı tansiyona dokunmaz, yağı ilaçtır, şifadır. Kaz etinin 200 gramında 35 gram protein vardır. Protein değeri yüksektir. Yememişsen kaz eti ne bilesin lezzeti. Yedikten sonra anlarsın faydasını ve lezzetini.
Evet, gelen yerli yabancı turistler özellikle kaz eti yemeden gitmiyor değil mi?
Evet, özellikle kaz evine kaz eti yemeye geliyorlar. Nuran ablaya kaz eti yemek için gelinir ve çok beğenilir. Hani damak kişiye özeldir. Burada iddia etmiyorum. Beğenmeyen de olabilir. Çünkü bir evde 3 çocuğumuz olsun, birisi aynı yemekten hoşlanmayabilir. Fakat genel anlamda çok özel bir lezzet ve özel bir yemek olduğunu hep öyle olmasa zaten bu kadar iş yeri açılmazdı. Bu kadar popüler olmazdı bu şehir. Bu şehri bir yemekle doldurdum. Kaz etiyle, kazla Kars'ı özdeşleştirdim.
Evet, bir 20
Kars denilince akla kaz gelmeye başladı. Burada medyanın çok büyük rolü oldu. Medya olmasa bizi de burada hiç kimse tanıyamazdı, bilemezdi. Kaz etini de bu kadar kimse anlayıp ve merak etmezdi.
yıl önce kazcılık ne durumdaydı, şimdi ne durumda?
20 yıl önce kazcılık bir hanenin 3-5 tane kaz saklayarak hobi olarak evine ve çocuklarına paydı. Fakat ben o payı paraya dönüştürdüm. Şu anda kimse evine o kadar kaz beslemiyor. Bu sefer ticari olarak satmak için kaz besliyor. Kazcılık yapmaya başladı. Kaz üreticileri çoğaldı. Tüylü satılıyor kazın, sakat eti satılıyor, kaz eti satılıyor. Türkiye'nin her yerine kargo gönderiliyor ve Türkiye'nin her yerinden kaz eti yemek için Kars'a geliniyor.
Evet, Kars'a gelince kaz eti yemeden gitmiyorlar.
Evet, evet, yemeden gidilmiyor. Çünkü her şehrin kendine göre özel yemekleri ve yöresel ürünleri vardır. Bizim de en özel yemeğimiz dünyanın ziyafet yemeği olan kaz etidir. Kaz eti bizim özel ziyafet yemeğimizdir. Biz de şehir olarak öyle herkes kaz etini sürekli yememiş, tatmamış olanlar da vardı.
Yalnız bunun müdavim olan köyleri ve aileleri vardı. Bazı insanların kışa ille de 10 tane, 15 tane kazının olması onun için büyük zenginlikti. Çünkü o damağa alışkın olduğu için hobi olarak besler, kışa aileye farklı bir damak, farklı bir lezzet alıştığı için aileye oluyordu. Ama şu anda bu ailedeki o tatmak, misafire sunmak değil, ticarete dönüştü ve satılmaya başlandı. Restoranlarda pişirilip satılarak kaz eti şehir ekonomisinde istihdam yarattı. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.